Anlatıyorum.
Hı.
Değerli kilisemizin değerli ve sevgili sakinleri. E, Bakıyorum da kimse gelmemiş. Ee, sa- şurada bir gavat var. O gelmiş.
Allah Allah.
Neyse. Ee, bugün sevgili İsa hakkında konuşup siktir olup gideceğim. Evde otuz bir çekeceğim arkadaşlar. Şimdi sevgili İsa sayesinde bugün <laughs> neyse devam ediyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi gülme, gülmeyin lütfen.
Pardon.
Burada hayırlı bir şey anlatmaya çalışıyorum. Amına koyayım laf. Neyse. Şimdi e, sevgili İsa sayesinde telefonumuzu aldık. Paramız Allah'a şükür. İsa'ya şükür on bin dolar beş yüz on üç bir şeyler. Ee, silah aldık. Lockpick buldum, yerde geldim. O, ama o da İsa sayesinde yerde buldum. Sonra burada gang sign bir şeyler var. Sprey bitti amına koy. Her yere bal mal kedi fotoğrafı ko- yaptım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Allah'a şükür, İsa'ya şükür pardon. Yemeğimizi yiyoruz. Taco aldım. Ucuz. Adam içine döner koymuşum. Az çalışıyoruz. Sevgili İsa'nın kası. Gördüğünüz gibi elimi böyle yapıyorum. Bıraktığımda. Böyle bir glitch buldum herhalde. Şöyle. Sana ananı sikerim ha der gibi. Ee, neden çok konuşuyorum bilmiyorum. Ben malım. Daha çok dangalak konuşuyoruz. Ama neyse. Ee, fazla sprey içmişim. Apa ha demiş ölürken İsa. <laughs> Çok duygusal sözler. Amataka demiş. Ee, bas bas demiş. Al. Yemek aldık yemek. Yemek aldık. Aç fakirlerin gözü kör olsun. Ben tokum çünkü. Neyse siktir olup gidiyorum. İsa'nın da amına koy.